Raindrops T V'nin kıymetli seyircileri, yeni bir kavramla beraberiz. Fatiha suresindeki kavramlara devam ediyoruz. Bu yayında konumuz istiane. İstiane yardım et, istemek demek. İane, ister isteyelim ister istemeyelim biri tarafından birisinin bize yaptığı yardıma deniliyor. Talep karşılığı olsun ya da olmasın. Muavenet dediğimizde mesela karşılıklı yardımlaşmayı kastediyoruz. Diyelim ki arkadaşlarınız var. Beraber inandığınız, beraber yürüdüğünüz yollarda çok şey yapmışlar. Amaca yönelik çok hizmetleri geçmiş. Sonra onlar mağdur duruma düşmüşler. Siz daha imkanları iyi bir yerlere gitmişsiniz. Bulunduğunuz yerlerden onların yaptıklarına karşılık sizin borcunuz olduğunu hissedip onlarla yardımlaşmaya çalışmanız, sizin yapmış olduğunuz şeyler bunu gerektiriyor. Siz de burada olsaydınız, biz orada olsaydık aynı şeyi yapardınız gibi mesela duygular karşılıklı yardımlaşmayı getiriyor. Çünkü onların yaptığı şeyler makbul. İkimizin beraber istediğimiz şeylerden dolayı onlar gadre uğradılar. O zaman vefa neyi gerektiriyor? Bu mağduriyeti görüp mesela yardım etmeyi gerektiriyor. Buna da muavenet deniliyor. Burada bizim konumuz Fatiha suresinde geçen İyyâke nesta'in. Kulluğu, ubudiyeti ben sadece sana yaparım ya Rabbi dedik. Kulluğu sadece sana yaparsam ben bunun karşılığında yardımı da sadece senden beklerim. Haşa, pazarlık yapar gibi değil. Bu biraz da nabudu'da idrak ettiğimiz şeyin söylettirdiği bir cümledir. Allahü Teala bazı şeyleri bize peşinen vermiştir. İşte akıl gibi, fikir gibi, kalp gibi, ruh gibi, his gibi. İşte onun varlığını e, bulabilecek bir takım kabiliyetler gibi vermiş. Şimdi o kabiliyetlerle biz onun Rab, bizim kul olduğumuzu idrak ettik. Böyle bir Rabb'a nasıl kulluk yapmak lazım ki? Her şeyiyle aşkın, her şeyi kuşatmış böyle bir Mevla-i Müteale ne yapsak eksik kalır. Nasıl yapsak eksik kalır. O zaman bu konuda onun yardımına bizim ihtiyacımız var. Onun baştan bize vermiş olduğu istidatlar bizim fiilen yapacağımız işleri de hakkıyla yapabilmemiz için onun yardımına ihtiyacımızı bize gösterir. İşte biz bunun için deriz ki Ya Rabbi, sana layık bir ubudiyet ortaya koymam ancak senin yapacağın yardımla mümkündür. Bu konuda senin yardımını istiyorum deriz. İstiane Biz böyle deriz, Allahü Teala'dan yardım isteriz, Allah'ım bizi muvaffak et deriz. Mesela sahabe efendilerimiz gibi bir kulluğa toplum halinde bizi muvaffak et deriz. Bunun için çalışırız. Allahü Teala da der ki bize bunun karşılığında İsta'inu bis sabri ve salah. O zaman siz madem ki yardım istiyorsunuz benden, bu yardım istemeyi sabır ve namazla yapın der. Ya eyyühellezine amenü sta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Bir böyle gelir mesela. Allah sabredenlerle beraberdir. Aynı ayet bir de şöyle gelir. İlla alel haşi'in. Huşu sahipleri bunu yaparlar. Huşu da bizim namazımızla alakalı bir şey. Sabır neydi? Sabır e, inde sadmetil ula, yani musibet gelip çarptığı anda ortaya koyduğumuz tavrın adı. Bu gerçekten sabır sahibi bir insanın tavrı mı oldu, yoksa bir şikayet, bir itiraz vesaire mi çıktı ortaya? Şimdi ilk çarptığı anda dediğimizde neyi kastetmiş oluyoruz? Allahü Teala'dan gelene razı olma konusunda o kadar pratik yapmışız ki mesela her meselede o kadar kendimizi yeniden yeniden bak bu konuda zayıf kaldın, tepki verdin, e, rıza gösteremedin meselesinden kendimizi o kadar sorgulamışız ki artık refleks haline gelmiş bizde. Ne gelirse gelsin Allah'tan geldi, Allah'tan geldiyse benim buna ihtiyacım vardı. Netice itibariyle musibetin içinde de bir rahmet vardır. Allahü Teala bununla benim kusurlarımı siler, günahlarımı siler, beni çok daha hayırlı işlere ehil hale getirir. Ondan gelen de benim için mutlaka rahmet vardır. Bu öyle bir refleks haline gelip içimize sinmiş ve oturmuştur ki mesela hangi çapta bir bela gelse, gelebilecek en büyük bela gelse mesela o sabır ve metanet tavrını bozamaz. Neden? Deriz ki la yükellifullah illa vüs'aha. Allah herkese gücünün yeteceği ölçüde bir mükellefiyet verir. Musibet de buna dahildir. Eğer bu mesele benim başıma geldiyse Allahü Teala bunu aşacak istidadı da bana vermiştir. İşte Allahü Teala diyor ki madem öyle siz de sabır gösterin musibet esnasında ya da ihtiyaçlarınızı mesela şu şu ihtiyacım var diye istiyorsunuz ama istediğiniz anda anında gelmedi, biraz gecikti, bazı sebeplere bağlandı, zamana vabeste oldu mesela. Anında buna cevap verilmedi. Sabredin, namaz kılın, namazla isteyin.
E, istediğiniz verilecektir. Neden? Çünkü ud'uni estecib leküm diyor. Dua edin, isticabe edeceğim ona. İsticabe şu. Bazen siz bir şeyin deva olacağını zanneder istersiniz ama diyor, o işin devası sizin bildiğiniz değildir. Allahü Teala neticede siz deva istediğinizi biliyor, sizin istediğinizi değil de derdinizin devası olacak şeyi size verir. Aslında siz ihtiyacınızı yanlış bir istekle dile getirmişsinizdir. Allah sizin ne istediğini bildiğini, bildiği için doğrusuyla buna cevap verir. İşte buna da isticabe deniliyor. O zaman nestaîn dediğimizde istiane ile birlikte düşüneceğimiz kavramlar nelerdir? Sabırdır, namazdır, duadır, isticabedir. Bunlarla birlikte biz istianede bulunuruz. Allah'tan yardım isteriz. Sabırla, namazla, metanet göstererek, sabır göstererek Allah'tan istersek, biz yanlış dile getirsek bile isticabe kelimesinin manası buydu malum. Allahü Teala bizim ihtiyacımız olan şeyi verir. Bu o kadar önemli ki bu kısmı, o kadar önemli ki Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum demiş Rabbimiz. Yani duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Şimdi bunu şöyle kuralım cümleyi. Sizin ehemmiyetiniz duanızdan gelir. O zaman kulluğunu tam idrak etmiş, Rabbini tanıdıkça kulluğunu yetersiz görmeye başlamış insanların o kulluğu hakkıyla yerine getirebilmek için dönüp Cenab-ı Hak'tan dua edip istemesi istiane manasına geliyor. Yani Allah'ım bu kadar kabiliyeti bana sen verdin. O kabiliyeti doğru eda etmek için de yine senin yardımına ihtiyacım var. Şimdi bu idrak eğer daha da derinleşirse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi diyoruz ki göz açıp kapayıncaya kadar bile ya Rabbi beni kendi halimde baş başa bırakma. Ben her an senin inayetine muhtacım. Senin ianen olmazsa hani bazen ne isteyeceğimi bilemeyebilirim ya. Aslında çok ihtiyacım vardır, farkında değilim ya. Ama ben de farkında bir kulluk eda etmek istiyorum. O zaman istiane bilip istediklerime, bilmediğim için isteyemediklerim var. Onlar için de ianene muhtacım ya Rabbi diye Allahü Teala'ya dua ederiz. İşte böyle bir kulluk ve istiane. Allah karşısında kulluğu tam idrak ve onu tam ifa için Allah'a dua dua yalvarmak. Allahü Teala diyor ki bu da ikimizin arasındadır.
Kuluma istediği verilecektir. Kıymetli insanlar, kıymetli dostlar, yeter ki biz isteyelim. Biz istersek, isteğimizde ısrar edersek Allahü Teala istediklerimizi verecektir. Yeni bir kavramda buluşuncaya kadar hepinize kulluğu idrak ve o idraka göre dua ile Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi ihsan etmesini niyaz ediyorum.
Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.